Evet değerli izleyenler, KAMADER ve Kartepe Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlemiş olduğu on dördüncü Uluslararası Sazan Balığı Tutma Yarışması'nda sektörleri tanıtması, tanıtmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Hangi sektördeyiz? üç nolu sektördeyiz. Bakalım üç nolu sektörde kimler var? Merhabalar efendim.
Merhaba, ben İsmail Tonkal.
İsmail abi, hangi sektördeyiz şu anda? Hangi hangi takım?
Şu anda üç, e, üçüncü sektördeyiz. İsopter olarak katılıyoruz. E, ekip arkadaşlarım İbrahim Taşçı ve e, Ömer Güz arkadaşımızla beraber yaklaşık e, yirmi dokuz Ekim sabahından beri e, yarışmamız başladı.
Taşçı.
Bir mücadele içerisindeyiz. E, organizasyon çok güzel. Geçen sene malum pandemiden dolayı buralarda bulunmak çok istedik. Ama malum şartlar yüzünden olamadığımızdan dolayı üzgündük.
Pandemiden dolayı biz de yarışma yapamadık.
Evet, aynen. E, heyecanla başladı. E, heyecanla bekliyorduk. Bütün yarışmacı arkadaşlarımızla beraber e, sevgi, saygı çerçeve içerisinde inşallah güzel bir yarışma olacak. Size de ayrı ayrı teşekkür ediyoruz yapılan hizmetlerinizden dolayı.
Ee, şimdi ben şunu sorayım. Organizasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, e, Avrupa'da tabii ki duyduğumuz kadar, yarışmasak da gördüğümüz kadarıyla e, sektörler konusunda olsun, yani hizmet konusunda olsun pek ilgi alaka yok. Sadece nedir? E, işte sektörün burası, önünde ağaç var veyahut da yolun bozuk, araba sana uzakmış gibi problemler olmadığından dolayı ben tekrar tebrik ediyorum. Biz böyle bir problem yaşamadık. Hakikaten sektörümüz olsun, göl açısından olsun, koruma açısından olsun çok memnunuz. Hakemlerimiz dahil her sabah e, su ikramları, ekmek ikramları, bunlar tabii ki çözülebilecek ihtiyaç konuları, çözülemeyecek şeyler değil.
İhtiyaç ikramları.
Ama bu tabii bir misafirperverlik olarak çok mutlu etti bizi.
Şimdi aldığım bir bilgi var abi. Sabah öyle bir botla ilgili bir sıkıntı yaşamışsın. O nedir?
O bambaşka bir olay. Ee, bizim bot yarışmada elimiz ayağımız. Yani bu botun malum e, iki tane kürek yeri var ve kürek yerinin takıldığı yer resmen koptu. Tabii biz çaresizlik içerisinde daha yarışmaya başlamadan artık dedik dönelim, yani botumuz olmayınca biz bu yarışmayı yapamayız. Hiç ummadığımız anda on dakika içerisinde ekip gelip bizim burada botumuzu yapması zaten her şeyin e, son noktası oldu.
Ekip derken?
Kamader yani, Kamader yaptı bunu, <laughs> ben bilmiyorum yani, öyle gördüm.
Hakem arkadaşlar mı geldi?
Kamader ekipleri, hakem arkadaşlarla paslaştık ve hakem arkadaşlar bir bot tamircisiyle geldiler buraya ekibiyle beraber. Yani mükemmel bir organizasyon, şu anda süper her şey.
Sektör nasıl?
Sektörümüz zaten sizin de gördüğünüz gibi mükemmel. Hakikaten her şey çok güzel.
Peki altın soruyu soruyorum abi.
Buyurun.
Beklenti nedir?
Yani ben e, ilk geceden diyorum, hatta arkadaşlarla da konuştuk. Herhalde dedim biz pazartesi günü sabah toplanma yerine gideriz.
Duyun arkadaşlar.
Artık yarışma bitimine kadar orada çay kahve ikram ederler diye bize düşünüyorum.
Duydunuz.
Ya benim düşüncelerim bunlar.
Yani en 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 yüksek nedir abi? Şimdi pazartesi günü tamam. Karargaha gittiniz. elli, yüz, yüz elli.
Yani belki tek balık olur ama şampiyon biz oluruz herhalde ya. Öyle diyorum.
Duydunuz arkadaşlar, sektörümüz iddialı. üç numaralı sektörümüz.
Yani bence herkes korksun yani.
Evet arkadaşlar, bizler de buradan KAMADER olaraktan üç nolu sektörümüze başarılar diliyoruz. Sektörleri tanıtmaya devam ediyoruz.
Ben şunu söylemek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii tabii tabii.
Özellikle KAMADER olarak yapılan temizlik hakikaten harikulade. Yani bu emeğiniz için de size ayrıyeten teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Bizler sizlere yani KAMADER olaraktan hizmetkar olmak için varız. Yani en güzel nasıl yarışabiliriz, neler yapabiliriz? Biliyorsunuz bunu yarışma e, kurallarının çekilişi günde söylemiştik. İnce eleyip sık dokuduk. Gelen hiçbir arkadaşımızın ne mağdur olmasını ne sıkıntı yaşamasını, yani gerek KAMADER yönetimi olsun, yani gerek e, kamu kurumları olsun istemiyoruz dedik.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani çok güzel bir şekilde, yani balıkçı camiasına uygun bir şekilde hazırlanmaya uğraştık. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha iyi olur.
Ben şunu da söylemek istiyorum. Sabahleyin işte eee, talihsiz bir kazayla karşılaştık. Botumuzun tek küreğin teki koptu ve eee, bu sayede de B G C Outdoor'a da Kameder'e de çok teşekkür ediyorum. on dakikada geldiler, problemimizi hallettiler. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Organizasyon, organizasyon mükemmel, söyleyecek laf da yok.
Evet arkadaşlar, üç nolu bu sektörümüz gerçekten iddialı. Bizler de kendilerine başarılar diliyoruz. Alasmaladık diyoruz. dört nolu sektör.
Hepinize rastgele.